Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde ses bilgisi konusunu sorular üzerinden ele alacağız. Hatırlayacağınız üzere ses bilgisi konusunda özellikle öne çıkan başlıklarda ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması, ses düşmeleri ve ses türemeleri başta olmak üzere. Bunun dışında kalan bölümde ünlü daralması, yine ulama, ünlü değişimi veya NM değişimi ya da kaynaştırma olarak adlandırdığımız başlıklar yer almakta. Hadi gelin ilk sorumuzla başlayalım ses bilgisi sorularına. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Vücudumuzda şekli ve boyutu bakımından büyük bir çeşitlilik gösteren trilyonlarca hücre bir arada uyum içinde işlev görerek hayatta kalmamızı sağlıyor. Evet sevgili arkadaşlar, ilk kelimeye baktığımızda vücudumuzda sözcüğünde kelimemizin kökünde bakın vücut ifadesinde bir T var. Dolayısıyla ünlüyle başlayan ek aldığında, yani vücudumuz dediğimizde T sesinin yumuşayarak D sesine dönüşmesi ünsüz yumuşamasının bir örneğidir. Dolayısıyla hemen D seçeneğini elemiş oluyoruz. Peki devamında şekli sözcüğünü görüyorsunuz. Şekil sözcüğünde bakın normalde bir ünlü harfimiz var. Şekli dediğimiz zaman, yani bir ek getirdiğimizde son hecede bulunan dar ünlünün düştüğünü görmekteyiz. İşte bunun adı da ünlü düşmesi. Öyleyse ünlü düşmesinde elemiş olduk. Evet, devamında hemen arkadaşlar dikkat edin. Gösteren trilyonlarca hücre bir arada uyum içinde işlev görerek hayatta kalmamızı sağlıyor derken hayatta ifadesinde hayat sözcüğüne haleki geliyor bakın. Hayat, d, da haleki geldi. Ama ne oldu? Hayatta şekline dönüşerek ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi dediğimiz ses olayı ortaya çıkmış oldu. Böylece ünsüz benzeşmesini de eledik. Ve sağlıyor sözcüğüne baktığımızda sağlamak fiilimiz var. Sağlamak fiili yor ekini alıyor ve yor ekinin etkisiyle sağlıyor şekline dönüşüyor. Dolayısıyla arkadaşlar A'nın daralarak I'ya dönüşmesi, dikkat edin, ünlü daralması olarak adlandırılır. Öyleyse C seçeneğini de elemiş olduk. Evet, verilen bölümlerden hareketle 4 ses olayını da eledik. Ünsüz düşmesi kaldı. Haliyle cevabımız ortaya çıktı. Hemen bir devam edelim. Cümlemizi, paragrafımızı tamamlayalım.
Bu hücrelerin en küçükleri olan kan hücrelerini örneğin, bakın örneğin derken yine bir yumuşama var. Kas hücreleriyle karşılaştırmak derken yine bir benzeşme var. Minik bir fare ile mavi bir balinayı karşılaştırmaya benziyor derken karşılaştırma sözcüğünde yine bir benzeşme, benzemek ifadesinde benziyor, benzemek fiilinden hareketle oluştuğu için yine bir daralma var. Öyleyse verilen parçada ünsüz düşmesi dediğimiz, genellikle K harfinin düşmesi olarak da hatırladığımız alçalmak gibi, yükselmek gibi ifadelerde çokça gördüğümüz ünsüz düşmesi yoktur. Doğru cevabımız bu nedenle arkadaşlar E seçeneğidir diyoruz. Bir diğer sorumuzla ses bilgisi sorularının çözümüne devam edelim. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur şeklinde yöneltilmiş. Modern yaşam tarzının yaygınlaşmasıyla insan sağlığını doğrudan etkileyen beslenme ve hareket etme alışkanlıkları da büyük bir dönüşüme uğradı. Evet, bu bölümde 4 tane sözcüğümüzün altı çizili. Hemen etkileyen sözcüğüyle başladığımızda etmek fiili etki. Bakın g, g yapım ekini aldı. Dolayısıyla T'nin etkisiyle G'nin K'ye dönüşmesi arkadaşlar ünsüz benzeşmesidir. Ünsüz benzeşmesi. Evet, devam ettik. Beslenme sözcüğüne baktığımızda kelimemiz besi köküne sahip. Sonra bir yapım ek geliyor. Besilemek, besilenmek şeklinde. Dolayısıyla besilenmek dediğimizde bakın bu sefer yapım ekinin etkisiyle ünlü harfin düştüğünü görüyoruz. Öyleyse bir ünlü düşmesi meydana geldi. Ünlü düşmesini de belirlemiş olduk. Öyleyse ilk iki kelimemizde ses olaylarının olduğunu görmekteyiz. Peki alışkanlıkları sözcüğüne baktığımızda alışmak fiili alışkan şeklinde bir yapım eki aldığında Ş'nin etkisiyle G'nin K'ye dönüşmesi yine bir ünsüz benzeşmesini bize göstermekte. Dolayısıyla burada da bir ses olayı oldu ve dönüşüme uğradı sözcüğüne baktığımızda dönmek fiili dönüşmek yapım ekini aldı. Dönüşüm dedik, tekrar bir yapım eki aldık ve E yönelme hal ekini aldı. Bunları alırken herhangi bir ses olayı gerçekleşmedi. Öyleyse alışkanlıklarda bir ses olayımız vardı. Ünsüz benzeşmesini görmüştük. Arkadaşlar dönüşüm sözcüğünde herhangi bir ses olayı gerçekleşmediği için öyleyse doğru cevabımız ortaya çıkmış oldu. Hemen devam edelim. Bunun en yaygın ve ciddi sonuçlarından biri ise tüm dünyada obezitenin giderek yaygınlaşması. Obezite yüksek ölüm riski taşıyan ciddi sağlık sorunlarıyla sıkı sıkıya ilişkili olduğu için tıp dünyasında obeziteyi önlemeye yönelik bir arayış var. Evet, olduğu derken bakın olmak fiili ve dık dik ekini aldığı, sonra gelen ekten dolayı K'nin yumuşak G'ye dönüşmesi. Dolayısıyla bir ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması diyelim. Öyleyse buradaki ses olayını da göstermiş olduk ve buradan hareketle 1, 2, 3 ve 5 numaralı sözcüklerimizde ses olayları varken 4 numaralı sözcüğümüzde herhangi bir ses olayı gerçekleşmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili gençler.
Ses bilgisi sorularını bir diğer sorumuzla çözmeye devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Ünsüz düşmesi, ünlü türemesi, ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması ve ünsüz benzeşmesi verilmiş. Hemen metnimizi baştan sona bir tarayalım. Finansal okur yazarlığın. Bakın arkadaşlar, okur yazarlık derken okur yazarlık. Bakın K ünlünün etkisiyle okur yazarlığın şekline dönüştü ve bir ünsüz yumuşaması oldu. Diğer adıyla ünsüz değişimi. Hemen seçeneklere baktığımızda ünsüz yumuşamasının D seçeneğinde olduğunu belirledik. Evet, devam edelim. Bize kazandıracağı derken yine bir ünsüz yumuşaması var acak kısmında. En önemli özellik şüphecilik olabilir. Çünkü teknolojinin ilerlediği. Arkadaşlar ilerlemek sözcüğünde ileri kelimesi var kökte, ileri. Ve ilerilemek dediğimizde ilerilemekte bir ünlü düşmesi meydana gelmiş oluyor. Dolayısıyla ünlü düşmesini de belirledik hemen. İlerilemekte bir ünlü düşmesi var. Ve hemen şöyle baktığımızda ünlü düşmesinin C seçeneğinde verildiğini görmekteyiz. Peki ve her şeyin dijitalleştiği günümüzde, dijitalleştiği derken bakın dijitalleşmek, dijitalleşmek ve dık dik eki, sıfat fiil eki geliyor. Dijitalleştiği derken de D'nin T'ye dönüştüğünü, yani ünsüz benzeşmesinin ya da sertleşmesinin olduğunu görüyoruz. Evet, ünsüz benzeşmesinin de E seçeneğinde verildiğini gördük. Okumaya devam edelim. İki tane ses olayımız var şu anda. Bakalım hangisini bulacağız. Günümüzde finansal suçların biçimi de değişti. Yine bir değişti derken ünsüz sertleşmesi var. Kipekinde dikkat edin. Ufacık bir hata. Arkadaşlar ufak sözcüğünü hatırladık, gördük. Ufak, cık, cik küçültme hali ekini, küçültme ekini aldı yapım eki olarak. Dolayısıyla ufak sözcüğü arkadaşlar hemen K'nin ünsüz düşmesi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla ufacık haline geldiğinde K ünsüzü düşmüş oldu. Hemen ünsüz düşmesinde A seçeneğinde belirlemiş olduk. Ünlü türemesi kaldı. Metnimizi tamamlayalım. Ufacık bir hata ya da dalgınlık sizi kötü niyetli girişimlere ve saldırılara açık hale getirebilir dedik. Arkadaşlar verilen metnin içerisinde ünlü türemesine rastlanmadı. Öyleyse doğru cevabımız da B seçeneği oldu sevgili gençler. Ses bilgisi sorularına bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur şeklinde 2023 TYT'de yöneltilmiş bir soru var. Seçeneklere baktığımızda ünsüz benzeşmesi, ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz yumuşaması ve ünsüz düşmesini görmekteyiz. Arkadaşlar metni okuyalım. Sevgili günlük, nerede olursam olayım yağmur peşimde.
Yağdıkça yağıyor. Yağmurun küçücük damlaları içinde saklanan ilham perileri aklıma düştüğünden mi? Yağmur sonrası toprak kokusunu sevdiğimden mi? Benimle geliyor. Kim bilir? Evet, hemen bakın arkadaşlar, karşımıza çıkan küçücük sözcüğüyle gitmek istiyorum. Küçük sözcüğünü küçük, cık cık yapım ekini getirdik. Küçücük ifadesinde K ünsüzünün düştüğünü gördük. Öyleyse ünsüz düşmesini hemen belirlemiş olduk ve ünsüz düşmesini verilen kısımdan da E seçeneğiyle işaretlemiş olalım. Peki yine hemen düştüğünden mi derken bakın düşmek fiili var. Düşmek fiili. Dık dik eki geliyor. Düştük derken arkadaşlar dikkat edin. Dolayısıyla buradaki düştük ifadesinde D'nin T'ye, Ş'nin etkisiyle dönüşmesi bize ünsüz sertleşmesini ya da diğer adıyla ünsüz benzeşmesini göstermekte. Hemen A seçeneğinde verilen kısımdan hareketle elemiş olduk. Evet, diğer 3 kısma şöyle şimdi yöneleceğiz. Evet, verilen bölümde arkadaşlar özellikle ikinci kısımda yer alan sevdiğimden benimle geliyor derken bakın burada bir geliyor ifadesi var. Buna çok dikkat edin. Yordan önce gelen E, A sesleri bir daralmaya uğrar. Ama burada ifademiz oldukça açık. Bakın gelmek fiili var. Yor kipekini alıyor ve araya i sesini biz yardımcı ses olarak getirdiğimiz için yani geliyor demiyoruz. Bunun dışında da kullanılan bir yağıyor ifadesi var. Ona da hemen bakalım yine cümlemizde. Yağmak fiili. Yine biz yor kipekini getiriyoruz. Yine ı sesini biz kendimiz yardımcı ses olarak getiriyoruz. Öyleyse bakın bunlarda yağıyor, geliyor ifadesi olmadığı için sözcük arkadaşlar özellikle daralmaya uğramıştır hatasına gitmeyin. Burada bir daralma yok. Verilen parçanın içerisinde herhangi bir şekilde kullanılmış olan ne sözcüğü, demek fiili, yemek sözcükleri de bulunmadığı için verilen parçada ünlü daralmasına rastlamadık. Öyleyse cevabımız ortaya çıkmış oldu. Ünlü daralması ifadesini eleyelim. Evet, parçaya baktığımızda ünlü düşmesi ve ünsüz yumuşaması kaldı. Hemen akıl sözcüğünü gördük arkadaşlar. Bakın akıl sözcüğü, aklım derken son hecede bulunan dar ünlü arkadaşlar bir ünlü düşmesi olarak karşımıza çıktı. Öyleyse ünlü düşmesinde yani B seçeneğinde belirlemiş olduk. Ve geriye ünsüz yumuşaması kaldı. Verilen bölümde yine düştüğünden sözcüğüne odaklandığımızda, sevdiğimden sözcüğüne odaklandığımızda, mesela sevdiğimden sözcüğünü alalım. Sevmek fiili, dık dik sıfat fiili ekini alıyor bakın. K arkadaşlar sevdiğim ifadesinden dolayı ünlüyle başlayan ek aldığında K'nin yumuşak G'ye dönüşmesi ünsüz yumuşaması veya değişimi olarak adlandırılıyor. Ünsüz yumuşamasını da belirlemiş olduk. Verilen kısım itibarıyla D seçeneği de elendiği için sevgili arkadaşlar doğru cevabımız ünlü daralması yani C seçeneğidir.